Özlem. Doğduğunda bana verdiğin o mutlu anı, bana verdiğin değişik, o hiç tatmadığım duyguları ve heyecanı özledim. Özlüyorum be kızım. Bunca acıların, bunca çilelerin, bunca çaresizliğin, bunca depresyon ve bunalım içinde gülmeyi, gülmeyi özledim. Özlüyorum be kızım. Özlüyorum be kızım. Babanı, yani beni dokuz ay karnında taşıyan, bir merkep üzerinde babana doğum sancısı yaşayan, yabanda babanı dünyaya getiren, kokusuyla beni sarhoş eden babaanneni, anamı özledim. Özlüyorum be kızım. Özlüyorum be kızım. Ailesi için cuma pazarlarına sırtında yüzlerce metre, elli yetmiş kiloluk çuvallar taşıyan, şefkatini ablam, yani halanla babandan esirgemeyen dedeni, babamı özledim. Babamı özledim. Özlüyorum Be kızım. Özlüyorum be kızım. Şu çıkarcı, yalan, kendini el kirine satan, şerefsiz adi dünyada her gün ölmektense o bir defalık, o bir defalık gerçek ölümü özledim. Gerçek ölümü özledim. Özlüyorum be kızım. Özlüyorum be kızım. Canım kızım. Zamanı gelince Azrail babanı da yatıracak musalla taşına. Belki üzüleceksin. Belki ağlayacaksın. Ama yukarıdakinin kanunları bu be kızım. Musalla taşında dedenin, babaannenin, amcalarının, yani babamın, anamın, kardeşlerimin kokularını tam hissettim derken, tam özledim, özlem gidereceğim derken, bu defada, bu defada musalla taşından kalkmadan senin özlemin başlayacak bende be kızım. Senin, senin özlemin başlayacak bende be kızım. Canım kızım, özlem nedir? Beni kaybettikten sonra anlayacaksın. Sistem bu kızım. Yukarıdaki böyle emretmiş, böyle istemiş. Canım, Mezarımda göremesen de beni, inan ben seni kabrimde göreceğim. Gelmeni bekleyeceğim. Gelirsin. Gelirsin değil mi kızım? Değil mi kızım? Gel. Gel senede bir defa da olsa, her izine gelmende de olsa, özlem çektirmez. Gelirsin babana, ziyaretime, kabrime. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Gel, bekletme babanı. Özletme. Ağlatma kabrinde babanı. Gel. Gel hemi. Gel hemi. Canım. Canım kızım. Canım kızım.